Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Konferans için gitmiş olduğum Anadolu'nun illerinde arkadaşlarımız her ilin tarihi ve turistik yerlerini gezdiriyorlardı ve bunlardan bir tanesi de Mersin ilimizdi. Silifke'deki Kız Kulesi'ni, Cennet Cehennemi gezdik ve daha sonra da Tarsus ilçemizde bulunan Ashab-ı Kehf mağarasına gitmiştik. Ve dışarıdaki çeşmelerde elimizi yüzümüzü yıkadık ve mağaranın içerisine girdik. Fakat mağaranın içerisine girdiğimiz zaman maalesef görmüş olduğumuz manzara benim hiç de hoşuma gitmemişti. Çünkü bir yağmurlu havadan sonra gitmiştik. Bütün ziyaretçiler kalabalıktı içerisi ve ziyaretçilerin her biri ellerine almış oldukları su kaplarını mağaranın değişik yerlerindeki çatlaklara tutmuşlar ve damla damla damlayan sulardan kaplarını doldurmaya çalışıyorlardı. Doldurmuş olanlardan bir tanesine sordum. Bu suyu ne yapacaksınız ki? Bana hemen cevap verdi. Burada bu su mübarek bir su. Okunmuş su ve bu yatırların yüzü suyu hürmetine damlayan sular. Ve dedi bu suları her derde deva olarak memleketlerimize götürüyoruz ve sonra da kimin ne derdi varsa hastalıklara şifa, çocuğu olmayanlara deva ve aynı zamanda her türlü isteğin yerine getirilmesi için bu suları kullanıyoruz dedi. Ve ben e madem ne diye damla damla damlayan sulardan siz doldurmaya çalışıyorsunuz? Zaten yağmur yağdı ve o yağmurlardan damlayan sular bunlar. Ama buranın suyu zaten çeşmeden güzelce akıyor. Ne diye çeşmeden doldurmuyorsunuz dedim ve yüzüme biraz baktı. Dedi ki o çeşme dışarıda, bunlar ise mübarek o uyurların bize bırakmış olduğu şifalı su dedi. Ve mağarayı gezmeye devam ettik. Ama biraz sonra daha ilginç bir manzarayla karşılaştık. İki tane hanımefendi, hanımefendiler var ve iki tane, bir tanesi hanımefendinin sırada bekliyor. Fakat bir tanesinin ellerinden, ayaklarından tutmuşlar ve bu kadar hemen hemen genişliğinde bir kaya kovuğu var, delik var ve o delikten hanımefendiyi geçirmeye çalışıyorlardı. Büyük bir uğraştan sonra hanımefendinin başını geçirdiler, ayaklarından tuttular ve başarmıştı hanımefendi. Ve sonra kıbleden tarafa ellerini açtı ve dedi ki Ya Rabbi sana şükürler olsun. Hani geldik, Çaba sarf ettik, para harcadık ama bütün bunlara değdi. Çünkü şu kaya kovuğundan geçip bütün günahlarımdan arındım ya, yeter bu bana. Fakat daha bitmedi. Sonra arkadaşının, biraz daha kilolu olan arkadaşına döndü ve dedi ki, sana dedi çok yüreğim acıyor. Çünkü şu kayanın, o günahların affedildiği ve affedilmesine vesile olan bu kaya kovuğundan, deliğinden geçemeyecek ve günahlarından kurtulamayacak. Masrafların da boşa gidecek. Yani yüreğim acıyor sana dedi. Ve tabii o yürek nasıl acır, nasıl acımaz? O zaman işte bizim yüreğimiz acıdı. Ve sevgili seyirciler, bundan biraz daha ilginci ise Büyük Ada için ziyarete gittiğimizde orada işte çocuklar biraz gezsinler, nefes alsınlar, o güzel adanın havasını teneffüs etsinler diye at arabasına binip şöyle bir dolaştık ama fakat tam ta tepedeki kilisenin yoluna geldiğimiz zaman garip bir şeyle karşılaştık. Kalabalıktı ve insanlar habire çalıların etrafından yukarıya doğru bir şeyler götürüyorlardı. Ve sonra dedim biraz yukarıya doğru çıkalım, yürüyelim, biraz dinlenelim burada dedim. Ve insanlar ne yapıyorlar acaba diye takip etmeye başladık. Benim anacığım gibi başı örtülü ve gayet güzel giyinmiş bir Anadolu kadıncağız. Baktım elinde bir makara ve çalıya, ilk çalıya bağlamış dalına ve sonra yukarıya doğru, yukarıya doğru her önüne gelen çalıya, her önüne gelen çalıya bağlıya bağlıya götürüyor ipi. Sonra yanına yaklaştım. Dedim ki ne yapıyorsun? Ne yapacaksın bu ipi? Niye bağlayıp duruyorsun? Yazık değil mi bu ipe dedim. Yüzüme baktı. Dedi ki oğlum bu ipi kim ta yolun başından kiliseye kadar eğer çalılara koparmadan veya kopmuşsa bağlıya bağlıya kopukluk olmadan arada götürürse bütün dilekleri kabul olur. Peki senin ne dileğin var? Dedi ki kızım evde kaldı ve işte oğlumun bir tanesi üniversite imtihanına girecek ve sonra da evlenmiş olan oğlumun ise daha evi yok, arabası yok, onlar için dilek tutmaya geldim. Ve sevgili seyirciler, yukarıya çıktığımız zaman ise aynı şekilde hanımefendilerden çok fazla gördük ve bir tanesine yaklaşıp dedim ki yahu dedim Müslümana da benziyorsunuz. Ama dedim yani kilisede gelip de ip bağlayarak kilisede dilekte bulunmanın anlamı ne dedim. Elhamdülillah Müslümanım dedi ve ama dilek tutmanın Müslümanlığı, Hristiyanlığı, Yahudiliği veyahut da ateşgedeliği, putperestliği mi olur? Ve sevgili seyirciler, maalesef Bu yatırlara, türbelere ve aynı zamanda mezarlıklardan medet bekleme ve onlara dilekte bulunma ta İslamiyet öncesi Peygamberimiz son hak dini bir Allah'a inanan insanların oluşmadan önce kendi yaptıkları putlara tapıldığı dönemde, cahiliye döneminde ve cahiliye döneminden önce yapıla gelen adet, gelenek ve göreneklerdi. Ve inanan insanlar, o zamanın inanan insanları, şeytana inanan insanlar, putlara inanan insanlar ve putların arada vesile olduğuna inanan insanlar, mezarların arada vesile olduğuna inanan insanlar ve aile büyüklerinin yaratıcı ile kendi aralarında vesile olduğuna inanan insanlar, Peygamberimiz hak din İslam'ı getirmeden önce yaygın olan bir inanış biçimiydi. Ve herkes bunu böyle yapıyordu. Fakat Peygamberimiz hak din Allah'ın ta Adem Aleyhisselam'dan son Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelmiş olan bütün peygamberlerin getirmiş olduğu hak din İslam bütün aradaki vesileleri ortadan kaldırmış, sadece ve sadece Allah'tan dilekte bulunulması, Allah'a dua edilmesi, eğer bir isteğimiz var ki, varsa onu içten, samimi, kalben, intizarla bekleyerek Allah'tan istenmesi üzerinde ısrarla durula gelmiş ve Allah'ın teklenmesi, şirklerden arındırılması hususu ısrarla üzerinde durulan bir konu haline gelmiştir. Onun için Efendimiz mezarları ve yatırları, türbeleri her türlü ziyareti yasaklamış ve mezarlık ziyaretini yasaklamıştı. Aradan zaman geçti ve sonra Efendimiz tekrar mezarlıkları ziyaret etme, yatırları, türbeleri ziyaret etme izni verdi. Ve fakat izin verirken aynı zamanda mezarlıklarda, yatırlarda, türbelerde neler yapılması gerektiği hususunu da, nasıl yapması gerekildiği, nasıl yapılması gerektiği hususunu da bizzat kendisi uygulamasıyla göstermişti. Ve ashab efendilerimizle birlikte e, mezarlığa gidiyor, selam veriyor ve sonra da Esselamu Aleyküm ey ehli kabir, kabirde yatanlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Siz bizden önce gittiniz ve biz de sizlerden sonra oraya gelicileriz buyuruyor. Ve sonra da siz ölümü çok zikredin.
Acı veren, elem veren, dünya elemlerinden sizi dünya hazlarından, lezzetlerinden uzaklaştıracak olan ölümü çok zikredin. Emri gereği buyuruyor ki siz mezarlardan ibret alın. Mezarların ziyareti orada daha önceden ölmüş olanlar için değil, esasen orayı ziyaret eden diriler içindir. Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, dolayısıyla ister mezarlıklarda yatan şeyh efendi olsun, ister bir şıh olsun, ister büyük bir yatır olsun, ister evliya, ister asfiya olsun, ister Hacı Bayram Veli, isterse Mevlana Hazretleri çok önemli değil. Gittiğimiz zaman ister yatır ziyareti, ister türbe ziyaretinde inanan insanlar olarak yapmamız gerekenler var. O da selam verdikten sonra yapacağımız şu, kendimiz için. Sadece ve sadece kendimiz için selam verip sonra da mezarlık ziyaretinin Efendimizin öğrettiği gibi ibret alma adına şu davranışlar içerisinde şu düşünceyle aslında ziyaretimizi tamamlamamız önemli bir nokta. Mesela ben de ziyaret ediyorum. Ben de her gitmiş olduğum yerde biraz önce örneklerini vermiş olduğum gibi İstanbul'a gittiğim zaman Eyüp Sultan'dan Yuşa Tepesi'ne kadar, Adıyaman'a gittiğim zaman Ebu Zer el-Gıffari Hazretlerine kadar, Erzurum'a gittiğim zaman Abdurrahman Gazi'ye, Kars'a gittiğim zaman Harakani Hazretlerine kadar ve Anadolu'nun birçok yerinde ve birçok defa ziyaret ettim ve hemen hemen zaten konferans için gitmediğim il olmadığı için bütün illerdeki ziyaret yerlerini ziyaret ettim. Ta Siirt'teki Ebul Vefa Hazretlerine ve sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, Veysel Karani'ye kadar, Diyarbakır'daki Ashab mezarlarına kadar ve Elazığ'daki tepedeki dedelere, babalara kadar ve Malatya Darende'deki Somuncu, Somuncu Baba'dan işte Aksaray'daki Somuncu Baba'nın makamına kadar ziyaret etmediğim hemen hemen yatır, türbe, şeyh, şıh hemen hemen yok gibidir. Ama gidildiği zaman, ziyaret ettiğimiz zaman yapacağımız nedir ve niçin ziyaret ederiz? Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, bu çok çok önemli bir noktadır. O da kendimizin ibret alması için. Ben genellikle Ankara'da canım sıkıldığı zaman Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin türbesine gider, selam verir ve şöyle derim.
Ey büyük sultan, senin huzuruna geldim ama fakat sen, senin gibi bir sultan öldü ve şu anda toprağın altındasın. Ve ben de senden sonra vefat edeceğim. Şu tutan ellerim tutmaz olacak, gören gözlerim görmez olacak, tutan ellerim, ayaklarım tutmaz olacak. Şu sapasağlam gibi görünen bellerim maalesef bükülecek ve doğrulmayacak. Giden ayaklarım gitmez olacak, işiten kulağım işitmez, gören gözüm görmez olacak. Yaşlanacak ve sonra da sizin gibi ehli kabir olacağız, kabir ehlinden olacağız. Ve sonra da Allah'ın huzuruna gelip hesabını vereceğiz. Eğer gitmiş olduğum yer Eyüp Sultan Hazretleri ise yine selam verip ve sonra da onun yapmış olduğu ta doksan yaşına kadar Efendimizin davası uğrunda atın üzerinde İstanbul'a kadar gelip ve cihat için İstanbul'a kadar gelmesini gözlerimin önünde canlandırır ve sonra da yine kendimizle alakalı eğer Allah bize izin verirse nefesimizin son nefesimize kadar kendi yolundan, Efendimizin yolundan ayırmasın diye kendi adımıza, diriler adına, milletin barışı adına, birlik ve beraberlik adına yaşamamız adına ve kin ve nefretlerin ortadan kalkması adına, diriler adına duamı yapar ve ondan sonra da yine ayrılırken o büyük sultana selamımı verir ve oradan ayrılırım. Ve dolayısıyla sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, YATIR, TÜRBE ve mezar ziyaretlerinde önemli olanın kendimiz adına tefekkür etme olduğunu ve kendimizin bir gün mutlaka ve mutlaka gençliğimizin gideceğini, orta yaşlılık halimizin sona ereceğini ve artık ölüme doğru yavaş yavaş yaşlılıktan sonra ölümle birlikte artık kendi amellerimizle baş başayız. Artık kabirde kendi amellerimizle baş başayız. Ta ki sur üflenip mahşer açılıncaya kadar yapmış olduğumuz salih ameller eğer yapmış olduğumuz kötülüklerden daha fazla değilse, yapmış olduğumuz kötülükler, hak yemeler, kul hakkına girmeler, kötü söylemeler, gıybet etmeler, adaletsizlikler, zulümler, yalanlar, dolanlar, hileler, tarttığımız ölçüde, biçtiğimiz uzunluk ölçülerinde eğer doğru dürüst tartmamışsak, ölçmemişsek, aldatmışsak, sözümüzde durmamışsak, evlatlar arasında ayrım yapmışsak ve kız erkek ayrımı yapmışsak, dolayısıyla da orada hesabımızın çok zor olacağını, gideceğimiz yerin ise derece derece cehennem olacağını ve bu hayatın hesabını zıkkım gibi vereceğimizi o mezarların başında ve o yatırların başında, o sultanların başında kendi adımıza tefekkür etmemiz önemli, üzerinde durulması gereken bir noktadır. Ve dolayısıyla Şöylece toparlayabiliriz. <clears throat> Eğer türbe ziyareti yapacaksak, yatır ziyareti yapacaksak o zaman gidecek, selam verecek. Selam verdikten sonra ise diriler adına, kendi adımıza ölümü fikren önümüzde gelecek bir zaman dilimi olarak düşünüp ve kendimizle alakalı malın, mülkün, evladın, aynı zamanda apartmanların, bütün mal varlığımızın işe yaramayacağı bir günün gelip sadece ve sadece kendimiz için <clears throat> özür diliyorum, etrafımızdaki insanların faydalanması için, millet ve devletlerin barış ve huzur içerisinde yaşaması için neler yaptığımızın hesabını vermek üzere Allah'ın huzuruna gideceğimizi düşünecek, hayatımızın muhasebesini yapacak, bizden önce ölmüş olan nice makam sahiplerinin, nice şöhret sahiplerinin, nice, nice zenginlerin, nice gönül sultanlarının ölüp gitmiş, nice peygamberlerin, en başta da Efendimiz ve ondan önce gelmiş bütün peygamberlerimizin ölmüş olduklarını tezekkür edecek, düşünecek ve bizim için de ölümün mutlaka geleceğini düşünerek böylece ziyaretimizi tamamlayıp sonra da Müslüman elinden ve dilinden diğer insanların emin olduğu kimsedir noktasında kendimizi bir kere daha, bir kere daha sorgulamış ve testten geçirmiş olarak ziyaretimizi tamamlamış olacağız. Evet, mezarlık ziyareti yapalım, kabir ziyareti yapalım, türbe ziyareti yapalım ama putlaştırmayalım. Yapalım ama onları vesile yaparak olmadık şeyleri isteme ve sonra da üniversite imtihanına gidecek olan çocuklarımızın sadece ve sadece kazanmaları için çalışmaları gerektiğini, kız veya erkek evladı olmayanların doktorda çare araması gerektiğini ve evi veyahut da arabası olmayanların çalışarak alın teriyle onları alması gerektiğini, eğer hastalıkları varsa o hastalıkların doktorlar tarafından tedavi edilmesi gerektiğini ve Allah'ın bize kendi vermiş olduğu ister ilim adına, ister çevremizde bulunan bütün kanunları adına, ister kendi vücudumuzdaki ayetlerinden, isterse bize rehber olarak gönderdiği ve bizim dünyada ve ahirette huzurlu ve mutlu olmamız için peygamberi vasıtasıyla bize anlattığı Kur'an-ı Kerim'ini kendimiz için okuyarak ve içerisinde bize neler söylediğini anlayarak bir yönüyle yolumuzu hem dünyada hem de ahirette aydınlatma görevimiz olsun diyor ve kalbinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmasın.
Allah'a şirk koşmayı değil, kalbimize Allah'ın sevgisini, peygamberinin sevgisini ve kendi yolunun sevgisini yerleştirsin ve başka insanlardan, yatırlardan, türbelerden medet beklememeyi dini bir inanç haline getirsin. Ve bütün milletimize ve bütün devletlere, insanlara barış ve mutluluk içerisinde bir hayat yaşayarak kardeşçe yaşadığımız dünyayı imanla bitirip kendi huzuruna salih amelle gitmeyi ve orada da yüzümüzün ak olmasını Rabbimizden dileyelim ve her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık.